Geceniz mübarek olsun. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun ve kıymetli kardeşlerim, hadi gelin daha sözün başında ellerimizi açalım. Allah'a dua edelim. Mübarek cuma akşamıdır. Bundan güzeli ne var ki? Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ya Rabbi, ey güzel Allah'ım, sen Rahmansın, Rahimsin ya Rabbi. Acı bizlere ya Rabbi. Bağışla bizleri Allah'ım. Allah'ım günahları sen affedersin. Ancak sen bağışlarsın. Hata ve günahlarımıza bakmadan, ayıplarımızın, günahlarımızın büyüklüğüne, küçüklüğüne bakmadan, büyük küçük bütün noksanlarımızı, hata ve kusurlarımızı, ayıp ve günahlarımızı sen affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi hiçbirimizi haramlara, günahlara geri döndürme ya Rabbi. Allah'ım bizi güzelce Müslüman olarak yaşamamıza vesile olacak iyi insanları karşımıza çıkart ya Rabbi. Arkadaşların, komşuların, akrabaların en hayırlılarıyla hemhal eyle bizleri ya Rabbi. Haldaş eyle bizleri ya Rabbi. Allah'ım dinin direği namazdır. Bizi namazını dosdoğru ve tam olarak kılanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, şu mübarek Şaban ayı, Peygamberimizin dua dua Allah'tan bereket istediği bu mübarek ayda ve şu mübarek cuma gecesinde duaların en çok kabul edildiği vakitlerden mübarek cuma gecesinde Allah'ım sana açılan elleri dünyanın neresinde olursa olsun şu anda sana yalvaran gönülleri huzurundan boş döndürme ya Rabbi. Allah'ım dünyamız için senden iyilik istiyoruz. Ülkemiz için senden iyilik istiyoruz. Dünyadaki bütün Müslümanlar için iyilik ve güzellikler istiyoruz. Nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım ahiretin iyiliklerini, ahiret yurdunun güzelliklerini, cennet yurdunun o güzel hayatını senden istiyoruz. Bize nasip eyle ya Rabbi. Bizi cennete götürecek amellerin sahibi eyle ya Rabbi. Bizi cehenneme düşürecek kötü işlere alıştırma ya Rabbi. Bulaştırma ya Rabbi. Karşılaştırma ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, çile çeken kulların var. Sıkıntısı olan kardeşlerimiz var. Evinde, yuvasında derdi olanlar var. Allah'ım ailesinde, çocuklarında, akrabalarında hastası olanlar var. Ya Rabbi hastalarımıza şifa ver.
Derdi olanlara devalar nasip eyle. Yuvasında huzursuzluğu olanlara sulh ve selamet lütfeyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Oğullarımıza, kızlarımıza hayırlı yuvalar kurmalarını nasip eyle ya Rabbi. Kötüleri karşımıza çıkartma ya Rabbi. Kötüleri kalplerimize sevdirme ya Rabbi. Ya Rab, bize hakka, hakikate, hidayete ve doğru yolda yürüyenlere yoldaş eyle ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, okullarda okuyan yavrularımız, üniversite sınavlarına hazırlanan oğullarımız, kızlarımız, evlatlarımız, gençlerimiz var. Zihin açıklığı ver ya Rabbi. Hayırlı başarılar ver ya Rabbi. Allah'ım bizi yaşadığımız hayatımız boyunca ister okullar okulmuş, güzel eğitimler almış, üniversiteler bitirmiş insanlar olalım, ister köylü, kentli, tahsil hayatına devam edememiş de insanlara faydalı olmak için çeşit çeşit mesleklere yönelmiş tüm kardeşlerimizi, bizi bulunduğumuz yerde, yaşadığımız dünyaya faydalı eyle ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, faydalı olmadıktan sonra insan en büyük eğitimleri alsan olacak. Bizi faydalı bir kul eyle ya Rabbi. Zararlı insan etme bizi ya Rabbi. Kötülere bizi bulaştırma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, günahkarların içine karıştırma bizi ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, dünyada da yüzümüzü güldür, ahirette de yüzümüzü güldür ya Rabbi. Evlerimizden hiç kimseyi cehennem ateşine düşürme ya Rabbi. Yavrularımızın dünya ve ahirette acılarını gösterme ya Rabbi. Ey merhameti bol olan Allah'ım, şefkat sahibi Allah'ım, rızıkları tahsis eden Allah'ım, Berat gecesinde işler ayrılır, defterler görevli meleklere verilir. Bir yıllık başa gelecek olaylar, dünyada olacak olaylar, insanların kaderlerinde başına gelecek bilgiler görevli meleklere verilir bir yıllık defter. Allah'ım, bizim defterimizde ne olduğunu melekler bile bilmezken her şeyi bilen sensin, başımıza hayırlar getir ya Rabbi. Ya Rabbi, kaderimize güzellikler yaz ya Rabbi. Kötüleri aradan kaldır ya Rabbi. Hüzün verecek, sıkıntı verecek, utanç verecek, acı verecek kötü işleri hayatımızdan uzaklaştır ya Rabbi. Sevdiklerimizin de hayatından uzaklaştır ya Rabbi. Ya Rab, ölmüşlerimize de rahmet eyle. Şu mübarek cuma gecelerinde mezarlarının üstüne çıkıp ağlayan, bir Fatiha bekleyen garip gurebaya, fakir fukaraya, bütün muhtaç kardeşlerimize dua ediyoruz. Cümlesini affet ya Rabbi.
Günahlarını affet ya Rabbi. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Kabir azabına onları da bizi de düşürme ya Rabbi. Dualarımızı lütuf ve merhametinle kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin. Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Allah kabul eylesin. Cenab-ı Hak gönüllerinize ferahlık versin. Allah ne umuyorsanız, kalbinizde ne muradınız varsa hayırla ihsan etsin. Değerli kardeşlerim, dünyalık endişesiyle ahiretimizi yıktırmasın Allah. Değerli Müslümanlar, Berat gecesi. Berat, kurtulmak, bir şeyden azat olmak, bir sıkıntıdan, bir beladan, bir musibetten, bir hapisten kurtulmak. Berat etti diyoruz ya. Berat kelimesi insana sevinç verir. Yani kelimenin kendisi bile insanı mutlu eder. Çünkü güzel bir manası var. Onun için de çocuklarımıza bu ismi veriyoruz genellikle. Allah berat, yani kurtulmak. İster sıkıntıdan kurtulmak, ister cehennem ateşinden kurtulmak. En büyük berat odur tabii ki. Rabbim beratını alanlardan eylesin. Peki böyle bir gece var mı? Değerli kardeşlerim, Peygamberimizin bizzat kendi ifadesiyle Berat gecesi diye ifade edilmiş bir gece yok. Peki biz niye Berat diyoruz Şaban ayının 15. gecesine? Bunun kökü ne? Aslı ne? Değerli Müslümanlar, İslam bir bütün. Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Ayetlerde olanlar mutlak doğru bilgilerdir. Çünkü Allah'ın haber verdiği şey. Kur'an-ı Kerim'de yazılı olan her bilgi Allah'ın söylediği şeydir. Allah'ın sözüdür yani. Dolayısıyla Kur'an'da geçen bir bilgiye inanmak bize farzdır. Sünnette geçen, hadislerde geçen bilgilerse Peygamber Efendimizin haber verdiği şeyler. Peygamber Efendimizin haber verdiği şeylere de biz itimat ederiz, itibar ederiz. Ama bazı alimler diyorlar ki işte Peygamberimizden geldiği tartışmalı sözler var. İşte peygamber mi söyledi, gerçekten o doğru mu? O peygamberin gerçek sözü mü? Bunu tartışan alimler olmuş. Onun için hadislerin kimine zayıf denmiş, kimine sahih denmiş. Hiç aslı astarı olmayan hadislere mevzu hadis, uydurma hadis denmiş. İşte ahad haber denmiş. Böyle hadisi şerifleri de sınıflandırmışlar. Biz sohbetlerimizde, vaazlarımızda Uydurma olan hadislerin dışındaki hadislerle sohbet edilir, nasihat edilir ama helaldir, haramdır denmez. Mesela biz şimdi Berat gecesini İslam alimlerinin, Peygamberimizin hadisi şeriflerine dayanarak bu ismi Müslüman alimler koymuşlar. Yoksa Allah böyle bir gece gönderdim, bu gece Kadir Gecesi gibi Kur'an-ı Kerim'de yazan bir gece değil. Ama Şaban ayına dua ediyor bak Peygamberimiz. Az önce ettik dua işte. Allah'ım Recep ve Şaban'ı mübarek kıl diyor. Bu hadisi şerif Peygamberimizin duası. Başka Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu Duhan suresinin 1 ve 4. ayeti kerimeleri Hamim. O apaçık kitaba andolsun ki biz onu gerçekten mübarek bir gecede indirdik. Buradaki mübarek gece için İslam alimlerinin büyük çoğunluğu bu Kadir gecesidir diyorlar. Ama bazı İslam alimleri de Kur'an'ı yorumlayan müfessirlerimiz, bazı ulema da diyor ki bu gece Şaban ayının 15. gecesidir. Yani
Tüm ihtiyaçların için hesaplı alışveriş Hepsiburada da. Ev dekorasyonundan giy.
Allah'ın Kur'an'ın ilk gönderdiği ayetler Alak suresinin 5 ayeti var ya, İkra bismi rabbikellezî halak. O ilk inen 5 ayet önce levh-i mahfuzdan dünya semasına indirildi. İşte o gece Berat gecesidir diyorlar. Sonra dünya semasına indirilen Hazreti Kur'an Hazreti Muhammed'e Kadir gecesinde indirildi. Yani levh-i mahfuzdan dünyaya Kadir Berat gecesi, dünya semasından Hazreti Muhammed'in kalbine kardeşlerim Kadir gecesinde indirildi. Dolayısıyla burada Kadir gecesinden önceki bir aşamadır Şaban ayı. Peygamberimizin hanımı Ayşe annemiz bu gece için diyor ki Resulullah Efendimiz Şaban ayının 15. gecesine geldiğinde kalktı ve Cennetül Baki'ye gitti. Cennetül Baki kabristanlığını ziyarete gitti. Ben de onu takip ettim diyor Hazreti Ayşe. Onun peşinden gittim. Sonra Resulullah Efendimiz evine dönerken Ayşe anamız da hızlı koşarak onu takip ettiğimi anlamasın, görmesin diye koşarak eve geldim diyor. Eve geliyor ki Peygamberimiz Ayşe anamız soluk soluğa kalmış.
Koştuğu için hani kadın kısmı hızlı bayağı bir mesafe koşarsa, hele bir de kadın kısmı tabii çok alışkın değil koşmaya diyelim, antrenmanlı değil yani. Dolayısıyla böyle kaba soluk dediğimiz soluk alıp vermeye başladı. O zaman Hazreti Peygamber baktı ki yattığı yerde bu niye böyle soluk soluğa kalmış ki? İnsan yatarken öyle koşmuş gibi harıl hurul soluk soluğa kalmaz. Resulullah Efendimiz Ayşe dedi, sende bir şey mi var? Niye böyle soluk soluğasın? Yani öyle kaba kaba nefes alıyorsun hani yorulmuş gibi. Bir şey mi oldu? Yattığın yerde insan böyle yorulmaz hani. Hazreti Ayşe peygambere yalan söylenmez dedi. Ve ya Resulallah dedi, siz dışarı çıkınca ben de sizi takip ettim dedi. Nereye gidiyor acaba? Peygamberimizin başka hanımı da olduğu için acaba onun evine mi gitti diye şüphelenmiş Ayşe anamız. İnsan ya. Yani tabii bu zor bir imtihan yani. Dolayısıyla Allah kimsenin yuvasına huzursuzluk vermesin. İnsan insandır. Bak Ayşe anamız bile diyor ki ben Resulullah'ı takip ettim diyor. Peygamber ya yani. Şimdi biz de Müslümanlar ailelerde bazen durduk yere kavga çıkarıyorlar. Diyor ki işte bana güvenmiyor musun? Ya kardeşim Ayşe anamız peygamberimizi takip etmiş ya. Bırak yenge de senin mesajlara baksın yani. Bir şey olmaz yani. Rahmetli babam derdi ki bizim Tokat'ta güzel böyle deyişler vardır. Anadolu'nun her yerinde var. Doğu'da başka türlü, Ege'de başka türlü. Egeli bunu niçin diye söyler. Öbürü işte Karadenizli başka şiveyle söyler ama güzel böyle özlü sözler var. Bizim oralarda derler ki ekşi elma yemediysen ağzın kamaşmaz derler. Yani yanlış bir işin yoksa korkma derler yani. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'i takip etmiş Ayşe anamız. Bundan dolayı insan denetlendiği için rahatsız olmamalı. Şimdi genellikle suça meyilli olanlar ya da hata yaptığı zaman hatasının takip edilmesini istemeyenler böyle bir dürüstlük pozlarına bürünüyorlar. Arkadaş, sen melek değilsin. Ben de melek değilim. Hepimiz hata edebiliriz. Hepimiz yanlış yapabiliriz. Anamızın bizi takip etmesi, babamızın bizi takip etmesi, hanımımızın bizi takip etmesi, kocamızın, eşimizin bizi takip etmesi bu kötü bir şey değil, o sevginin delilidir. Sevmesen ne halin varsa gör demez mi insan? Sevdiği için insan takip eder, merak eder.
Efendim bunu sınırı olmalı tabii ki. Peygamberimizi Ayşe anamız takip etmiş. Bugünkü adam diyor ki veya kadın veya erkek, her ikisinde de oluyor. Bana güvenmiyor musun diyor. Güvenin sarsıldıysa diyor bu iş bitmiştir diyor. Niye? Seni gökten mi indirdiler? Herkes hata eder ya. Hatalardan vazgeçmek de fazilettir. Tevbe etmek, istiğfarda bulunmak, vazgeçmek yanlıştan. Evet, insanoğlu eğer takip edilmeyecek kadar güvenilir bir varlık olsaydı, Allah her şeyi görüyor mu? Görüyor. Allah her şeyi biliyor mu? Biliyor. İki tane melaikeyi niye koymuş omuzlarımıza? Değil mi? Kiramen katibin melekleri var. Sağımızda var, solumuzda var. Sağ omuzdakiler günahları yazıyor, sol omuzdakiler sevapları yazıyor, değil mi? Ha? Tam tersi. Tabii ben de zaten biliyorum, vakit geçti ya. Dinliyor mu dinlemiyor mu millet? Dolayısıyla sağdakiler sevapları yazar. Soldakiler günahları yazar. Hatta şöyle bir rahmet vardır. Bunu da hazır bu berat vesilesiyle arz edeyim. Günahı yazacak olan melek hemen yazmaz. Günah işledik ya, bakalım tevbe edecek mi der. Şu namaz vakti çıkana kadar bir bekleyeyim der. Diyelim ki öğlen 2'de bir kötü bir söz söyledik. Bir yalan söyledik, bir gıybet ettik, bir kalp kırdık veya bir yanlış yaptık, günah işledik diyelim. Veya öğlen namazını kılmadık. Bekler melek ikindiye kadar. İkindi ezanı olur. Der ki acaba ikindiyi kılınca bu namazını iade eder mi acaba? Kılar mı kazasını? Tövbe eder mi? Hatasını anlar mı? Biraz daha bekleyeyim der. Yazmayı bekletir. Biraz daha, biraz daha, biraz daha akşam olur, yatsı olur. Yatsı namazından sonra da belki yatmadan önce tövbe eder, abdestini alır. Gündüz öğlen kılamamıştım der, öğlen namazını kılar belki der. İnsan yatağa girip uykuya dalıncaya kadar günahı yazmıyor. Uykuya dalınca yat diyor, yat. Sen bu günahı hak ettin diyor. Ve ne günahımız varsa biz uyuduğumuz zaman o melek yazıyor. Sevabı hemen yazıyor. Hemen peşin. Artı yine Kur'an-ı Kerim'de ayet var sevgili seyirciler, değerli kardeşlerim. Bir güzel iş, bir ibadet, bir sevap iş yaptığımızda 10 sevap yazılıyor. Bir sadaka verdin ya, 10 sadaka sevabı yazılıyor.
Onun için İslam alimleri diyor ki günahınız 1'e 1 yazılır, sevabınız 1'e 10 yazılır. Buna rağmen cehenneme düşene yazıklar olsun diyor. Öyle değil mi? Şimdi bir insan mesela normal aylık şimdi 2000 lirayla geçinen, zor şer geçinen, kirada zor, dar, sıkıntıyla geçinen bir adama, bak 2000 lira alan bir adama 20 bin lira versen aylık. Bir patron çıksa sana aylık 20 bin lira, 2000 lirayken 10 katı olsa, o 10 katı parayı aldığı halde eğer o para da ona yetmiyorsa yazıklar olsun demez misiniz? Deriz. Allah da bize kardeşlerim her bir iyiliğimize ya bir kere la ilahe illallah Muhammedur Resulullah desek 10 kere söyledi diye yazıyor melekler. Ya Rabbim ne güzel bir şey. Günahını bir günah yazıyor. Bir günahı 10 günah yazmıyor. Bir günahı bir yazıyor. Ama bir iyiliği 10 yazıyor. Allah ne kadar merhametli ya. Allah ne kadar rahmetli. Allah kullarını ne kadar çok seviyor, görüyor musunuz? Değerli kardeşlerim, dolayısıyla Berat gecesi geliyor. Bir muhasebe gecesidir aslında Berat gecesi. Ayşe anamız takip ettim. Onun için sen beni görme diye baktım mezarlıkta dua ettin ölülere. Mezarlıktakilere işte selam verdin. Oradan geri döndüğünü görünce ben de alelacele görmesin Resulullah diye koşa koşa eve koşarak geldim. O koşmanın etkisiyle yoruldum. Onun için kalbim küt küt atıyor. Soluk soluğa kaldım ya Resulallah. Seni takip etmiştim. Benden başka birinin evine mi gitti bu gece diye şüphe etmiştim de ya Resulallah deyince Peygamberimiz dedi ki Ayşe seni şeytanlar basmış dedi. Seni şeytanlar kandırmış dedi. Ben kabir ehline ziyaret edip dua ettim dedi. Bu gece mübarek bir gece Ayşe dedi. Bu gece çok mübarek bir gece. Müsaaden olursa bu gece Rabbimle baş başa kalayım mı dedi. Hazreti Ayşe annemiz böyle bir fırsatı kaçırır mı? Dedi ki ya Resulallah bana da dua ederseniz dedi sabaha kadar namaz kıl. Bana göre sorun yok. Yani istediğiniz kadar nafile ibadet yapabilirsiniz. Ama bana da dua edin olur mu ya Resulallah? Peygamberimiz dedi ki ne kadar güzel bir insan Resulullah Efendimiz. Ayşe biliyor musun dedi. Ben sana dua ettim dedi.
Allah'tan senin için bir şey istedim dedi. Rabbime yalvardım. Hani Peygamberimiz demek ki aklına getirip hanımına ismen dua ediyormuş. Biz genelde birbirimize ismen dua etmeyiz. Ayıp sayarız, çekiniriz veya genel dua ederiz. Veya aileme ya Rabbi der geçeriz. Öyle değil bak Peygamberimiz. Hanımı için Allah'tan bir şey istemiş. Ben senin için Allah'tan bir şey istedim dedi. Ben Allah'a dua ettim senin için dedi. Ayşe anamız bu sefer uyku muyku gitti. Merak etti. Ya Resulallah, Allah'tan ne istediniz benim için dedi. Hazreti Peygamber, Rabbime dedim ki Allah'ım ben Ayşe'yi seviyorum. Onu dünyada bana nikahıma verip, izdivacıma verip, onu benim dünyada hanımım eylediğin gibi cennette de bizi ayırma. Ayşe'yi cennette de bana nikahla. Benim evimin hanımı olsun. Hazreti Ayşe annemiz için bundan daha büyük bir müjde olabilir mi? Ayşe annemiz dedi ki, Ya Resulallah dedi, Allah duana cevap verdi mi? Allah bu duan için sana bir cevap verdi mi? Evet Ayşe, Rabbim duamı kabul etti dedi. Hazreti Ayşe nasıl mutlu oldu? Peygamberimiz nafile ibadet yaparken hanımından izin istemiş. Dikkat edin, bu çok önemli bir ayrıntı. Hanımından izin istemiş. Bu gece namaz kılayım mı Ayşe? Sebep, kardeşlerim, evli insanlar hayatlarını birbiriyle paylaşırlar. Yani benim hayatım yoktur artık. Bizim hayatımız vardır. Bir çocuk olur, bu sefer üçümüzün hayatı vardır. Bir çocuk olur, dördümüzün hayatı. O çocuk hasta olabilir, o çocuk engelli olabilir, o çocuk sağlıklı olabilir. Bu çocuğu büyütüp topluma karıştırmak, onu iyi bir insan olarak, güzel bir Müslüman olarak yetiştirmek hem annenin hem babanın görevidir. Bana ne, doğdu işte, ekmeğini de alıyorum, elbisenizi de alıyorum, daha ne istiyorsunuz diyemez bir baba. Bir anne bunu diyemez. Niye? Artık siz evlisiniz, nikahın insana yüklediği İslami ve insani vazifeler var. Ortaktır hayat artık. Dolayısıyla kardeşlerim, biz Peygamberimizin hayatından öğreniyoruz ki nafile ibadetlerde eşler birbirinden izin alır.
Mesela bazen görüyorum bu bazı cemaatlere, işte sohbetlere giden hanım kardeşlerimiz işte falan ta bilmem nerede bilmem ne hoca varmış, onun sohbetine gideceğim diye. Veya filan yerde tevhid çekeceklermiş, ben de gideceğim diyor. Veya filan yerde işte Yasin okuyorlarmış. Bunların hepsi nafile ibadet. Kötü değil, güzel. Ama erkek kadından, kadın erkekten haber edip izin alacak. Burada erkek kadına üstün, kadın erkeğe üstün yok. Peygamberimiz hanımından izin istiyor. Bu gece namaz kılayım mı? Ne namazı? Nafile namaz. Yatsı namazının için izin alınmaz. Farz olan bir namaza izin alınmaz. Ama fazladan, kendi gönlünden, paşa gönlünden namaz kılmak istiyorsun. Ama hanımın da diyelim ki korkuyor. Hanımın da diyebilir ki hayır, farz namazını kıldınsa gir yatağına yat. Deme hakkı var mıymış? Varmış bak. Peygamberimiz Aleyhisselam hanımından izin istiyor.